Sonbahar artık iyice kendini hissettiriyor. Şöyle bir laf var ya, onu çok seviyorum işte, hani bahar, yaz, kış bunlar mevsimdir ama sonbahar bir sanattır. Neden söylüyorlar böyle? Çünkü sonbahardaki renkler çok daha farklı oluyor ve çok daha geniş bir renk spektrumundan bahsediyoruz. Ama sonbaharla birlikte mutfağımıza giren meyve ve sebzeler de değişmeye başlıyor. Özellikle sonbaharla birlikte mutfağımıza giren meyveler arasında kışa doğru yaklaştıkça da iyice kendini belli eden neler var? İşte elma var, nar var, portakal, mandalina. Hakikaten böyle işte bakarsanız hani renkleri birbirinden çok farklı ama birbiriyle çok uyumlu meyveler var. Sebzeler olarak benim bayıldığım ıspanak var. Ee, yazın semizotu, kışın ıspanak daha fazla benim tercih ettiğim sebze. Bugün biraz nardan bahsedeceğiz. Öncelikle narın herhalde üç sisteme özellikle etki ettiğini söylemek yanlış olmaz. Bunları üç B olarak akılda tutabilirsiniz. Beyin, bağırsaklar, böbrekler. Neden böyle diyorum? Çünkü narın içinde biraz sonra konuşacağımız bir sürü fitokimyasal yani bitkisel madde var. Bunlar bir, beyni koruyor. Hangi hastalıklardan koruyor? Özellikle Alzheimer'dan ve Parkinson hastalığından koruyabilir gibi görünüyor. Neden koruyabilir diyoruz? Çünkü hani korur dediğin zaman tabii ki bu çok iddialı bir laf. Altında bilimsel gerçeklerin, bilimsel yazıların, makalelerin olmasını bekliyorsun. Bu konudaki makaleler daha kısıtlı olduğu için muhtemel koruyucu olarak bakılıyor bunlara. Sonuç itibariyle çünkü içindeki kimyasal maddelerin yapılan test tüplerinde veya işte diğer modellerde etkili olduğu görülüyor. Bunun yanı sıra başka ne dedik? üç B demiştik. Bunlardan ikincisi bağırsaklar. Bağırsaklar için neden nar önemli? Çünkü şunu da biliyoruz ki narın bağırsakların üzerinde olumlu etkisi var ve özellikle bizim bağırsaklarımızda yararlı bakteriler olarak tanımladığımız bakterilerin sayısını arttırıyor. Yani sindirime faydalı. Ha bunun yanı sıra narın içindeki lifler de gerçekten e, sağlık açısından önemli. Biliyorsunuz günde otuz otuz beş gram lif tüketmemiz gerekiyor. Ve narın içinde de yaklaşık e, hani iyi narın tipine göre ve büyüklüğüne göre değişiyor ama dört ile on gram arasında değişebilecek lif miktarlarından bahsedebiliriz. Ve üçüncüsü böbrekler. Özellikle böbrek taşı sık olan kişilerde nar ekstresinin e, bu taş oluşumu riskini azalttığı yönünde bir takım veriler var. Dolayısıyla sık olarak böbrek taşı oluşuyorsa ve düşürüyorsanız bu nar ekstresini düşünebilirsiniz. Yani hazır bir şekilde. Dedi hani hep söylüyorum ya, burada fitoterapi, yani e, tabii ki yediklerimiz, içtiklerimiz çok önemli ama biz esas olarak bu meyvelerin, sebzelerin, bitkilerin içindeki kimyasal maddelerin tıbbi olarak faydasından yararlanmak istiyorsak o zaman hazırlanmış, içinde kaç gram olduğu bilinen e, fitoterapi ürünlerini tercih etmekte açıkçası fayda var. Ama sağlıklı beslenme açısından da işte bunlara dikkat edin, bunları tüketin, tüketirken de bunları bilin diyoruz. Şimdi nar bu kadar önemli de neden bu kadar sağlık açısından önemli? Büyük bir meyve aslında biliyorsunuz ve içinde ufak ufak tohumları var. E, ve bu tohumların da aslında etrafı pembe veya kırmızı meyve dokusuyla sarılmış durumda ve bunlar hakikaten çok faydalı. İçine, içeriğine baktığın zaman özellikle vitamin açısından mesela C vitamini oldukça yüksek, K vitamini var içinde. Ayrıca mineral olarak işte magnezyum, potasyum gibi gerçekten bizim için kıymetli mineraller var. Ha bunun yanı sıra narın içinde başka ne var? Özellikle bizim antioksidan dediğimiz bir grup var. Yani vücudumuzda sürekli olan kimyasal reaksiyonlar var. Yani bizim vücudumuz çalışıyor ama bunların hepsi bir kimyasal reaksiyon olarak devam ediyor aslına bakarsanız. Şimdi bu kimyasal reaksiyonlar sırasında oksijenin bazı parçaları açığa çıkıyor ve bunlar aslına bakarsanız vücudumuza zararlı. Dengede olması gerekiyor, öyle diyelim. Tamamen zararlı demeyeyim. Çünkü o eski inanış, yani bütün oksidasyon tamamen zararlı değil. Yani bir paslanma süreci oluyor vücudumuzda. Bunun fazlası zararlı. Azı bizim için önemli olması gerekiyor. Çünkü vücudun dengesini sağlıyor. İşte bu antioksidanlar narda çok bolca var. Özellikle ant, o kırmızı rengi veren antosiyanin dediğimiz grup var. O grup bu paslanmanın önüne geçiyor. Antioksidan olarak bize yarar veriyor. Bunun önemi şuradan kaynaklanıyor. Antioksidanlar özellikle inflamasyonun önüne geçiyor. Yani iltihabı, iltihabın önüne geçebiliyor. İltihabı sınırlayabiliyor. İltihap dediğimiz zaman mikropsuz iltihap olarak düşünebilirsiniz. Apseden bahsetmiyorum. Hani elinizi bir yere çarptınız, su topladı veya yaktınız, su topladı. Orada mikrop var mı? Yok. Ama biz oraya iltihap diyoruz çünkü su topladı. İşte vücutta yaygın olarak böyle bir hadisenin olmasına inflamasyon diyoruz. Bu inflamasyonda birçok hastalıklara davetiye çıkarıyor. Bugün dünyada en fazla ölüm nedeni olan işte kalp hastalıkları, diyabet, efendim romatizmal hastalıklar gibi hastalıkların pek çoğunun temelinde bu yatıyor. Dolayısıyla narın bu anlamda koruyucu bir etkisi var. Antioksidan mekanizması çok kuvvetli, tüketmek gerekiyor.
Nasıl tüketebilirsiniz? Çiğ olarak da tabii ki tüketebilirsiniz. E, ama özellikle o tohumları yemenin faydası var. Çünkü o içindeki o sert tohumları, tohumların içinde birçok o fitokimyasal maddeler var, mineraller, vitaminler var. Dolayısıyla onları tüketmek gerekiyor. Çiğ olarak da tüketebilirsiniz veya salataya, salatanıza koyabilirsiniz. Et yemeklerinizin üzerine süsleyici olarak koyabilirsiniz. Başka yiyeceklerle karıştırabilirsiniz. Sonuçta yapabileceğiniz şey aslında çok. Dolayısıyla aslında çok tüketmediğimiz, yani narı çok da tüketmeyiz biz aslında ama mutfağımıza sokmak gerekiyor sağlık açısından. Şimdi ilgi duyanlar için şunu da söyleyelim. Yani nar kelimesi nereden geliyor? Bunu araştırdığınız zaman birçok kaynak olduğunu görüyorsunuz. Bazı kaynaklar Sümerlerden kaynaklandığını söylüyor. E, ama birçok kaynak, özellikle Nişancıyan Etimoloji Sözlüğü de e, bunun Farsçadan geldiğini söylüyor. Çünkü özellikle narın büyüdüğü bölge İran ve Kuzey Hindistan. üç bin beş yüz yıl önce nar, narın varlığı ve kullanıldığı, tüketildiği biliniyor. Ondan sonra zaman içinde işte iki bin beş yüzde bakıyorsun Akdeniz bölgesine gelmiş. Yani milattan önce iki bin beş yüzde ve birçok kültürde de nedense çok kıymetli görülmüş. Yani şimdi dini olarak baktığın zaman orada bile ayrı bir e, kutsanmışlık var gibi görünüyor. Neden? Mesela Yahudilere bakıyorsun. Yahudilerde çok kullanılmış bir motif. E, bazı hani dini e, süslemelerde kullanılmış. Hristiyanlığa bakıyorsun. Hristiyanlıkta keza öyle. E, İsa'nın elinde mesela Botticelli'nin resminde İsa'nın elinde nar var. Hep böyle bir bolluk, kıymetlik. E, Kur'an-ı Kerim'e bakıyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de e, nar yine iyi insanlara e, verilen bir ödül gibi bahsediliyor. Dolayısıyla bütün dinlerde var, kültürlerde de var. Yani Mısır'a mesela bakıyorsun, Mısır'ın e, kral mezarlarının bazılarında mesela nar bulunmuş. E, ticarette kullanılmış. Türkiye'de Side yakınlarındaki bir e, batıkta nar bulunduğu ifade ediliyor e, ve nar üzerinde nar resmi olan e, paralar var. Hani bu belli ki ticareti de yapılmış. Zaten hani Avrupa'ya geçişi muhtemelen böyle oldu. Çünkü e, Avrupa'daki hani Latince adı Punica granitum. E, dolayısıyla hani bu narla çok ilgisi yok. İran'da, Farsça'da anar olarak alınıyor. Hiç bu ismi de değişerek yani Latin ülkelerine geçmiş, Avrupa'ya geçmiş. Ondan sonra da onlar da pomegranate olarak e, devam ediyor.
Pom Fransızca elma anlamına da geliyor. Yani böyle yuvarlak belki meyve mi olarak düşünülüyor bilmiyorum. Neyse, onlar da çok işimiz yok zaten ama sonuçta oralarda da hep böyle işte kral sofralarına layık görülmüş bu meyve. Yani bir kral olmayabiliriz, kraliçe olmayabiliriz ama bence soframızda özellikle bu aylarda artık Şubat'a kadar falan devam eder nar oluşumu. Çiçekleri de çok güzeldir zaten. Bence tüketmekte fayda var. Bu dakikaya kadar benle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.